Bir varmış bir yokmuş. Aldım elime orağı. Gittim ekinin yanına. Tam ekini keseceğim, belim ağrıdı. Yorgunluk alameti. Şurada dinleneyim dedim. Tam dinlenirken bir tavukla karşılaştım. İsmi Çilli Tavukmuş. Tam beş tane yavrusu vardı, varmış. Tabi bu yavrularını beslemek için buğdaya ihtiyaç var. Ama buğdayı tek başına nasıl eksin? Tavuk zaten yorulmuş. Aklına bir fikir geldi tavuğun. Arkadaşlarından yardım istemek. İlk başta kazın yanına gitti. Kaz kardeş, bana yardım eder misin? Hem ben de sana sonra yardım ederim demiş. Kaz, benim işim var, gelemem demiş. Sonra bunu duyan tavuk çok üzülmüş. Tavşanın yanına gitmiş. Tavşan kardeş, bana yardım et demiş. Hem arkadaşız sonuçta demiş. Tavşan, ben de havuç toplayacağım, seninle mi uğraşacağım demiş. Bunları duyan tavuk çok üzülmüş tabii. Gitti ördeğin yanına. Ördek kardeş, biz çok iyi dostuz ya, biraz yardım etsen demiş. Ördek, benim işim var demiş. Yorgunum zaten. Tavuk dolanmış dolanmış, ne yapsam diye düşünürken aklına biri daha gelmiş. Bu horozmuş. Horoz, horozun yanına gitmiş. Horoz kardeş, sen yaparsın demiş. Ee, bana yardım edebilir misin demiş. Horoz, benim işim var, yorgunum da zaten, uyuyacağım birazdan demiş. T- tavuk e, tek başına yapmaya karar vermiş. Yorulmuş ama ekmeğe devam etmiş. Ekmiş, ekmiş. Uyumuş. Sonra bir kalkmış, bütün e, buğdaylar olmuş. Buğdayları toplamış. Değirmene götürmüş. Değirmende bir güzel öğüt, öğüt, öğütmüş. Sonra onları ekmek yapmış. Ekmek yapmış ama çok fazla olmuş. Bunları tepsiye koymuş. Çok fazla olduğu için nasıl yesin tek başına? Ee, arkadaşlarını çağırmaya karar vermiş. Arkadaşları e, ilk başta gitmiş e, kazın yanına. Kaz kardeş, gelir misin? Birlikte ekmek yiyeceğiz demiş. Kaz, tabii gelirim, biz arkadaşız sonuçta demiş. Sonra tavuk gitmiş tavşanın yanına. Tavşan kardeş, bir sürü ekmeğim oldu, yardım ediver demiş bunları yemeye. Tavşan, tabii gelirim, işim gücüm bitti demiş. Sonra tavuk tavuk gitmiş ördeğin yanına. Ördek kardeş, işin yoksa gel birlikte ekmek yiyeceğiz demiş. Ördek, işim bitti, tabii gelirim, arkadaşız sonuçta demiş. Tavuk sonra son olarak son olarak horozun yanına gitmiş. Horoz kardeş, gelsene, bir sürü ekmeğim var, sana da paylaşırım demiş. Sonra evin önüne toplamış hepsini tavuk. Ee, bahçede. Sonra demiş ki sen sen hiç siz hiç yardım etmediniz bana. Şimdi ben de size paylaşmayacağım ekmeğimi demiş. Gökten üç elma düşmüş. Biri anlatana kafasına, biri biri dinleyenlere, biri de sizin gibi çalışkan çocuklara.